Sertleşme bozukluğu kaç yaşında başlar hocam? Bu organik ve psikojenik olmasına göre çok değişkenlik gösterir. Ee, daha çok e, psikojenik vakalar daha erken başlar. İlk cinsel aktiviteden itibaren başlayabilir örneğin. Yani neden başlar? Örneğin e, uygunsuz bir ortamdaki bir cinsel deneyim. E, duygusal olarak bir şey hissetmediği birisine karşı bir cinsel deneyim, özellikle ilk cinsel ilişkilerin genel evlerde ya da paralı ilişkilerle de başladığını düşünürsek e, ve erkeğin buradaki kaygısı, işte sertleşmenin e, bir erkek için anlamı e, ve dolayısıyla da işte tırnak içinde bu başarı olarak görmesi. Bunlar psikojenik sertleşme bozukluğunun ortaya çıkmasında çok önemlidir ve bu vakalar daha çok genç yaşlarda başlar. Daha ileri yaşlarda başlayanlar daha çok organik faktörlerdir. Örneğin damarsal sebeplerle olan şeyler, daha çok metabolik sendroma da yol açan risk faktörleri burada da söz konusudur. ve bu vakalar daha geç yaşlarda başlar. Ama tabii ki şöyle bir şey var. Yani ne kadar faktör organik de olsa içi giren performans anksiyetesi ve kaygısı bu vakaları da aslında karma yapıyor. Yani organik ve psikojenik diye ayırmak yerine belki de karma ve psikojenik diye ayırmak daha doğru. Yani organik faktörler de olsa bir kaygı burada performans anksiyetesine yol açabiliyor yani her organik hastalığa da aslında bir psikojenik faktör de eşlik etmiş oluyor. Çoğunda diyebiliriz evet.